Başınız sağ olsun efendim.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Malum Türkiye'mizin büyük bir değerlerinden, büyük ozanlarından ve Türkiye'mizin yetiştirmiş olduğu ender sanatçılardan birini kaybettik.
Maalesef.
Acımız tabii ki büyük. E, bu konuda e, söylenecek kelime bulunamaz desem doğrudur. E, yaklaşık yirmi dokuz otuz günlük bir süreçten sonra dün akşam yirmi iki onda sevgili kardeşimiz hayata gözlerini yumdu. Az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi dokuz Mayıs'ta Ümraniye Araştırma Hastanesi'nde beyin ölümü gerçekleştiği hususundaki açıklamasında özellikle tüm Türkiye rahmetli olduğunu zannetmişti. Ancak yetmiş iki saatlik bir süreç tanınmıştı. Bu süreç içerisinde e, hayati fonksiyonların tamamı e, bitmemesi nedeniyle e, rahmetli sayılamıyordu. Ama dün akşam yirmi iki itibariyle, yirmi iki on itibariyle sevgili ozanımızı, kardeşimizi kaybettik. Bütün Türkiye'nin başı sağ olsun. Bütün sanat camiasının başı sağ olsun. Sizin ve tüm basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Göstermiş oldukları alaka, ilgi, yakın takip ve bu konuda doğru bilgilendirme hususundaki çabalardan dolayı tüm basın camiasına teşekkür ediyoruz.
Efendim tekrar başınız sağ olsun. Tabii bütün Türkiye'nin gözü kulağı haberlerdeydi. Dedi, sizin de ifade ettiğiniz gibi bir, bir bilgi kirliliği de oldu. Bunun nedenini de soracağım size ama önce haber geldiğinde siz ailenin yanındaymıydınız? E, doktorlar önce size mi haber verdi? O dün gece o en zor anları anlatabilir misiniz?
Efendim zaten e, rahmetli o kadar büyük kalbi vardı ki otuz gün bu, bunu hazırladı zaten. E, aşama aşama e, yirmi iki on sularında hastanenin önünde kurul, daha önce, önceden kurulmuş olan e, çadırda bekliyorduk. E, yirmi iki on itibariyle başhekimimiz e, haber göndererek aile bireylerini çağırdı. Ve acı haberi kendilerine iletti. Bu vesileyle biz de bütün arkadaşlarımıza, bütün Türkiye'yi duyurma gereği duyduk. Öncelikle kardeşleri, bir de hanım ve annesi zaten evdeydi. E, tabii ki anne ve hanımına, Filiz Hanım'a bu haberi vermek çok zordu. Ama Allah her şeyde yardımcı oluyor.
Rahmetli kardeşimiz bu konuda e, sanki her şeyi hazırlayarak gitti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Amin. Amin.
E, aile nasıl? Yani tabii nasıl oldukları ortada, çok üzgünler biliyorum ama e, psikolojik destek alıyorlar mı? Küçük çocukları var İbrahim Erkal'ın. Bir taraftan da aklımız şimdi tabii onlar da.
Şimdi bu konuda tabii ki aile bireylerinin, gerek Filiz Hanım'ın, gerek İbrahim Bey'in, bütün aile bireyleri e, burada. E, şimdilik doktor tarafından bir e, psikolojik manada bir destek yok. Çünkü dedim ya, rahmetli kardeşimiz bu konuda otuz gün boyunca hazırlık, evet, evet, aynen öyle, aynen öyle.
O bir hazırlık, psikolojik bir hazırlık gibi oldu. Anladım.
Hele işte düşünebiliyor musunuz ama bu süreç içerisinde e, birçok küsün barıştığı, e, birçok kişinin bir arada buluştuğu, sohbet ettiği, e, malum kandil geçirildiği ve çok mübarek bir gecede e, hayatını teslim ettiği bir süreç yaşadık. Süreci böyle bir te- tahayyül ettiğiniz zaman sanki bunları kendisi hazırlayarak, bu şekilde e, bizleri hazırlayarak, tüm sevenlerini hazırlayarak e, Hakk'a yürüdü.
Sevgili Süleyman Bey, öncelikle tabii siz Sayın Erkal'ın rahmetlinin en yakındaki insanlardan bir tanesiydiniz. Menajer demek sadece işi konuşmak vesaire demek değil. Bazen halkımız da bilir.
Tabii tabii.
Yani bazen annenle konuşamadığını, eşinle konuşamadığını, çocuğunla konuşamadığını, kardeşinle konuşamadığını menajerinle konuşursun. Menajer tam bir hayat arkadaşı, yol arkadaşıdır aslında. Menajerlik çok önemli bir kavramdır. Sizin de öncelikle başınız sağ olsun. Yani hem sevenlerinin tabii siz bizlere başsağlığı diyorsunuz ama bir oranda da sizin de başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Öncelikle ben de size bir teşekkürümü iletmek istiyorum. Acınız bu kadar tazeyken bir yüreğinizi, kalbinizi kaybettiniz, tırnağınızı kaybettiniz. Acınız bu kadar tazeyken metin olup bu şekilde, metin bir şekilde halkı aydınlattınız, bizleri aydınlattığınız için de biz size teşekkür ederiz değil mi arkadaşlar?
Tabii ki.
Yani
Kesinlikle.
Kesinlikle, kesinlikle.
düşünebiliyor musun? Bu kadar büyük bir acısı var.
Ya o bizi ilk günden beri yalnız bırakmadı.
Aslında bağlanamaz.
Evet, hayır, doğru söylüyorsun.
Doğru mu? Şu an mesela düşünebiliyor musun? Daha yirmi dört saat olmamış vefatın üzerinden hatta mı tekrardan hatta alırsanız sevinirim Süleyman Bey'i.
Bağlıyor arkadaşlar.
Lütfen. Yani sırf millete olan saygısından, bizlere olan
Çok doğru söylüyorsun.
Çok doğru bir şey söyledin.
saygısından ve İbrahim Bey'e Bey'in sevenlerine olan saygısından sabahın köründe aradan sekiz saat geçmesine rağmen telefona bağlanmak suretiyle de e, metin bir şekilde durup, e, dimdik durup, e, Erkal'a da yakışır bir şekilde durup bizleri aydınlattığınız için ben size çok teşekkür ediyorum. Süleyman Bey, sözlerimi duyabildiniz mi bilmiyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Bir ara e, telefon kesildi ama arkadaş teknik ekip sağ olsun hemen iletişimi tekrar sağladılar.
Evet. Ben size teşekkür ettim.
Şimdi az önce ifade ettiğiniz gibi e, tabii ki biz İbrahim kardeşimle e, sadece bir menajer e, sanatçı ilişkisi yoktu.
Evet.
Siz çok iyi bilirsiniz. Sanatçı olmanız münasebetiyle sanatçı.
Evet.
Ama bizim olayımız inanınız ki e, abi, kardeş, dost, yani e, ifade edemiyorum. Çünkü biz her şeydik birbirimizde.
Evet.
E, e, ve İbrahim öyle bir e, yürekti ki, öyle bir dostu ki, öyle bir kardeşti ki e, ben kelimeler yetmiyor, anlatamıyorum şu anda onun e, arkadaşlığı, dostluğu, yani sadece biz bizi bırakın tüm sevenleriyle, tüm dostlarıyla, tüm arkadaşlarıyla e, böyle bir insandı.
Bu acınıza rağmen sevgili Süleyman Bey, belki yani telefon kapandı, sen duymamış olabilirsin.
E,
Bu kalbin sökülmüş, yüreğinden bir parça gitmiş. Efendime söyleyeyim.
maalesef, maalesef.
Ee, yani acın çok büyük, buna rağmen hem bize hem sevenlerine, şu an ekran başında bizleri izleyen, gözyaşlarına boğulan, İbrahim'e dualar eden, İbrahim'in sevenlerine olan saygından dolayı metin bir şekilde durup telefona bağlanma yürekliliğini gösterdiğin için ben sana çok teşekkür ediyorum. Sadece bir şey dikkatimi çekti. Erzurum Dernek Vakıf Başkanı veya siz daha iyi bilirsiniz, Süha Dengizek. Süha Dengizek Erzurum Vakıf Başkanı mıydı? Bizim gördüğümüz Süha Bey miydi hastanede? Süha abi.
Şimdi şu anda anlayamadım tam. Yani kafam o kadar çok karışık ki.
Süha Bey, Süha Bey. Biz Süha Bey'le de görüştük. O herhalde Erkal'ın yakın arkadaşıydı da.
Doğru, ha, doğrudur.
Ne?
Bak, bak başkanım, doğru.
Süha abi. Erzurumlar Vakıf Başkanı. Buradan da kendisine selam ederiz.
Doğru. Aleykümselam.
Kendisiyle görüşmede şey söyledi. Yani son nefesini verirken Kur'an-ı Kerimler eşliğinde ve zemzem suyu içirilmiş.
Tabii, aynen, tabii ki, tabii ki.
Bu doğru mu?
Şimdi e,
Vefat etmeden önce.
vefat etmeden önce zaten zaman zaman e, zemzem veriliyordu.
Evet.
Zaman zaman veriliyordu. Fakat e, tabii ki e, yaklaşık bir otuz gün süreci boyunca e, her akşam e, Kur'an tilaveti yapılıyordu.
Hı-hı. Evet maşallah.
E, Kandil akşamında özel Kur'an tilaveti yapıldı ve o yani hele dokuzundan beri e, ve bu konuda sevgili kardeşim Abdullah kardeşim kutluyorum, tebrik ediyorum.
Kur'anlarla vefat etti.
E, müthiş sesiyle, müthiş kıraatiyle, aynı zamanda e, Hafız-ı Kur'an'dır kendisi.
Hı hı. Evet.
E, her akşam orada Kur'an tilaveti yaparak abisine çok büyük bir hizmet etmiştir. E, kendisine Allah razı olsun. E, bu konuda yine ayrıca farklı hocalarımız gelerek e, Kur'an-ı Kerim tilaveti yapmışlardır. Dualar yapılmıştır.
Allah razı olsun.
Yani bu konuda tüm Türkiye'nin çok büyük dualar ettiği inancındayım.
Çok şeyde.
Çünkü gelen, bana gelen mesajlar, telefonlar e, bu konuda inanır mısınız? Yani bazen insan tanıyor yani böyle sevdayı, e, yani arkadaşlığı, bu kadar düşkünlüğü herkes nasip etsin.
Peki Süleyman Bey, biz İlkay Hanım istersen onu da.
Tutmayacağım. Son iki soru hemen. O da herkes merak ettiği için soracağım size. Bir organ nakli gündeme gelmişti. Bu yetmiş iki saat e, süre verilince organları bağışlanacak mı ya da bağışlandı mı İbrahim Erkal'ın? Bilginiz var mı bu konuda?
Şimdi, şimdi o şöyle e, orayı ben size e, rahmetlinin rahmetli oluşundan sonra tabii ki e, daha önce size bağlandığım zaman da söylemiştim. E, İbrahim Bey'in dosyası e, malum cinayet masasına nakledilmişti. Bu sebeple e, şey, otopsiye e, gitmek durumunda ki şu anda şu saatlerde e, Adli Tıp Kurumu'na nakledildi. Kurumu naklinden sonra e, oradan cenazemiz alınarak e, Marmara İlahiyat e, Camii'ne yarın öğlen öğlenin mütakip namazı kılınacak.
Camiine.
Oradan da <clears throat> defnedilecek.
Nakil işlemi yok.
Karacaahmet Mezarlığı'nda defnedilecek. E, bu süreç içerisinde ailesinin e, organ nakli hususunda herhangi bir açıklaması yok.
Yok.